Merhabalar. Türkiye'nin en büyük beslenme danışmanlık şirketi DietWorks olarak karşınızdayız. Öncelikle DietWorks ne yapar, oradan başlayalım. DietWorks'un başlıca kurulma amacı günümüz iş hayatında oluşan çalışan destek hizmet ihtiyacını karşılamaktır. Peki bunun için ne yapıyoruz? Sağlıklı yaşamayı her anlamda hayatına katmayı amaçlayan herkese ulaşmak, gerek beslenme programlarının çizilmesi, takibi, gerekse sağlık için hareket ilkesiyle desteğini yanımıza aldığımız Tower Pilates eşliğinde bizimle tanışmış her bireyin hayatını değiştirmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Sağlıklı yaşamak az yemekten, hatta yememekten ibaret değil. Bunu elimizden geldiğince çok kişiye anlatmaya çalışıyoruz. Bu bağlamda kurumlarla yaptığımız anlaşmalar sonucu Türkiye'nin ileri gelen, bünyesinde iki bin personelin üzerinde hizmet veren kurumlar ve Tower Pilates ailesine katılmış üç binin üzerinde üye ve yakınları ile yolumuzda emin ve profesyonel adımlarla ilerlemekteyiz. Bu yolculukta paylaşmak istediğimiz sağlıklı yaşam alışkanlıkları kazandırma değeriyle olabildiğince fazla kişiye ulaşabilmek en büyük dileğimiz. Bize bu yolda eşlik etmek ve ailemize katılmak için videonun altındaki linkten bizlere ulaşabilirsiniz.